Ağlamır ki göre.
Ali yanında değil mi?
Yanındadır.
Yanımda adamı. Ağlayarsa karışmam ha. Anne sen git daha iyiydi.
Ta zenginleyir, daha zenginleyir.
Ha, iyi.
Az az zenginleyir. Zenginlesin koyacağım pişsin korkma.
Ortam çok dumanlı.
Yok daha çekildi Serap. Çekildi daha.
İç yetmeyecek.
Az az koy.
Yok o yetmez ki.
Git e- et açıp koyaydın.
Kaç tane künde var ki? Kaç tane künde var ki?
Oldu bakalım.
Bu keçi peynirlidir.
Şşt, şey. Aha, Fatma Hanım. Verin mi?
Zenginledi, dur bunu pişirdim kaldırıp.
Altı pişmeyip.
Bir şey yok. Baksana. Serap koy. Dur. Ver bir tane de dal tarafa koyayım. Buradan belki.
Al.
Ondan sonra şey yap.
Oho çokmuş be.
Künde mi?
Metan yetmez bu. Hani oradaki soğanlar hani? Aha. Kaçta?
Daha sine pişsin.
Aslında
Elemanlar yoruldu.
Yorulmadık ya. Neye yorulacak?
Şşt, şey.
Şimdi bunun tadı da bir başka olar ha.
Tabii ki.
Ya kuzum.
Çünkü ne?
Közde pişir. Ateşte pişir.
Şşt, vallahi iyi tadı.
<laughs> Serap da şuradan gitti. Bir vallahi tadır.
Üç tane de ondan çıxarma kızım, üç dört tane.
Hmm, ha bak.
Ana çok günden var, olmaz ki.
Girsin. Çayımız kaynadı mı Ahmet anne? Hem peynir getir.
Ay yok bir dur, çay koymadım hele.
Ay o zaten kaynıyor.
Olsun canım, çayın haydi mı bir dur bunu pişireyim.
Sadece şey
Ha yine bir danış tabii anneme diyor ya.
çay atak anne. Ona çay atak dem alsın.
Tamam ay kızım, hele tezdi bir dur.
Az ne çayı bir, bir uçtan da çay çay gibi ölürüm ağzıma.
Oo, ne verdin ki yalanı?
Tamam bir sürü ekmek pişirmedik mi anne? Erkenden kalkıp hamur etmem bile yeter.
Tamam mı bu?
Annem pişirdi gene, Allah razı olsun.
Yok daha pişsin hele.
Semoş.
Et de olsaydı daha güzel tadardı.
Vallahi çok güzel tadı. Yeşillikli şorlu.
Et de olsa daha iyi.
Serap bir tane versene Serap.
Ellerine sağlık Fatoş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun aşkım.
Al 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 Fatoş kalmadı. Yaymam lazım. Al bebeğim Metan.
Evet, gözleme böyle yapılır.
Al.
Anne gözlemesidir bu. Şirin olar.
Hı hı.